Şimdi bu Asunta Bastarra. Biz ona kısaca Asunta diyelim. 21 Eylül 2013 İspanya'nın Teo kasabası. Küçük, sakin bir yer. Ama o gece bu sakinlik yerle bir oldu. 13 yaşındaki Asunta o gece ortadan kayboldu. Ailesi dershaneye gittiğini sanıyordu ama Asunta geri dönmedi ve saatler sonra ormanlık bir yol kenarında bir cansız beden bulundu. Küçük bir kız çocuğu. Evet, o çocuk Asunta'ydı. Hayatını kaybetmişti ve olay hiç de kaza gibi görünmüyordu. Asunta henüz 9 aylıkken Çin'den evlat edinilmişti. Onu evlat edinen ailesi saygın kişilerdi. Annesi öğretmen, babası eski bir gazeteciydi. Asunta ise zeki, çalışkan, parlak bir öğrenciydi. Birlikte büyüttükleri bu çocuk hayatlarının merkeziydi. Her ne kadar yıllar içinde boşanmış olsalar da. Polis Asunta'nın davranışlarında son aylarda bazı değişiklikler olduğunu öğrenmişti. Öğretmenleri onun bitkin ve tedirgin olduğunu, derslerine de eskisi gibi odaklanamadığını söylüyorlardı. Şüphe evin içine kadar girdi. Yapılan incelemelerde anne Rosario'nun aracının GPS verileri bedenin bulunduğu kırsal bölgeye gittiğini gösteriyordu. Baba Alfonso ise uzun süredir aynı eczaneden düzenli olarak sakinleştirici ilaçlar satın alıyordu. Tam da Asunta'nın sonradan vücudunda bulunan ilaçtan. Evet, Asunta'yı öldüren kişiler onu evlat edinen anne ve babasıydı. Özellikle annesi Rosario Porto olarak tespit edildi. Olayın ardındaki kesin neden hala tam net değil ve İspanyol yargısı anne ve babayı cinayetten suçlu buldu. Her iki ebeveyn de 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Rosario Porto cezaevinde 2020 yılında intihar etti.